Baho, yalnız kaydı bu gece Sevilay'a mail atmamız gerekiyor.
Tamam abi çekelim, ben hemen internetten göndereceğim onu. Da. Abi ben mikrofonu bulamıyorum ya. Derya'nın çantasında mı unuttuk acaba?
Ben gidip alıp geleyim.
Yok abi olur mu, ben giderim ya.
Yok yok, sen sistemi kur, gelince çekelim bitsin. Tamam, geliyorum.
Kandi! Ne oldu? Uyku mu tutmadı? Bana mı geliyordun?
Hayır, kızlara bir uğrayacağım da.
Yengem uyudu, istersen gel. Ama tabii ki diyorsan dışarı çıkalım, göl kenarı, böyle romantik mısır yeriz, öpüşürüz, masal gibi.
Yok ben almayayım, sağ olun.
Ya ben senin gözlerine kıyamam ya. Nasıl açtım ama onları, <laughs> değil mi? Artık o gözlerle başka birine bakmak yok.
Kız Maşuka, ne yapıyorsun sen burada? Kusura bakmayın Kandemir Bey, ben uyurken kaçıvermişim bu yataktan. Hadi size iyi geceler.
Ama öpücük borcum var ödül olarak.
Yürü Maşuka, yürü.
Ama öpücük borcu var bana.
Ben ödeyeceğim, gel. İyi geceler.
Güzel filme benziyor.
Evet. Ay inşallah yarıda uyuyakalmam ya.
Kalmazsın, kalmazsın. Ya bir de şey diyeceğim. Şimdi böyle filmin 5. dakikası aslında daha iyi mi kötü mü anlamıyoruz ya. Şeyi de anlamayabiliriz. Hani şimdi böyle bütün film boyunca böyle oturursak acaba ne bileyim böyle belimiz ağrır mı? İşte sırtımız kambur olur mu?
Uzanalım. Öyle izleyelim.
Tamam.
Uzanmaca.
Belimiz de ağrımaz.
Şöyle izleyelim. Şöyle.
Tamam.
Banyo yeri.
Derya, Yaren. Ha, uyudunuz mu?
Yok, uyuyakalmışım öyle abi.
Ya bir şey alacağım da içeriden acil. Burada konuşmayalım, içeri, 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 içeri. Yaren nerede?
Yaren duşta abi.
Ha, ya Bahadır mikrofonu senin çantanda unutmuş. Biz Sevilay'a bir kayıt göndereceğiz ya.
Tamam bakayım abi. Burada abi.
Ha, sağ ol canım. Hadi siz de çok geç yatmayın. Yarın çok işimiz var.
Tabii tabii hemen uyuyacağız biz zaten.
İyi geceler.
Hadi iyi geceler.
Ay inanmıyorum. Ya Yaren'lerin odasına gitmesin şimdi.
Ben hemen mesaj atayım da. Ya yaşadığımız streslere bak ya. Attım.
Geldi çabuk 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 çabuk.
Kaderim bu ya, kaderim.
Oda servisi. İçeri almayacağım mı? Çok kabasın. Yaren yok mu?
Yok.
Yanarım ulan. 25 milyon kere yanarım.
İçimizde yanıp tutuşan şeyleri ne yapacağız?
Söndüreceğiz.
Kül olanlar, külleri ne yapacağız?
Denizlere savuracağız. Hem öpüşeceğimiz anlaşıldı ya. Fark edildi ya. Hiç hiç sıkıntı yapmıyorum, hemen kapatacağım çünkü. Ferdi arıyor, ona bir bakayım hemen.
Kando bizi basıyordu, dikkat.
Kandemir abi odalarını basmış.
Nasıl yani? Buraya geliyor mu şu an Kandemir abi?
Gelir mi ki bu odaya sence?
İnanamıyorum yani. Burası şu an sizin odanız ve yani eğer beni burada görürse var ya kadehler madehler. Burası şu an aşırı derecede yürümüşlük kokuyor yani. Ve ben daha eğer yürümeden yürümüş gibi böyle namım çıkarsa ben çok şey bir şey olurum yani.
Saçmalama. Yürümeden yürümüşlük olur mu? Yürünce gene biten. Ben şey yapayım o zaman. Üf, niye böyle oldu ya? Avuçlarım nerede kız?
Avuçlarım mı?
Ha, burada.
Aslında ben Yaren de burada olur diye düşünmüştüm ama şansına küssün artık.
İşte. Ama gelir. Gelir birazdan gelir. Yarın çok işimiz var biliyor musun? O yüzden erken uyuyup erkenden kalkmamız gerekiyor. Bunları içelim sonra sen şey yaparsın.
Aslında ben de yarın erken kalkacağım. Yani hem uzun zamandır böyle baş başa konuşamamıştık. O kadar olay oldu falan. Ben çok korktum her şey bozulacak diye.
Bir şeyler bozulmadı mı ki zaten? Yani mesela sen bana çok kızdın falan.
Yani Tuncer olayı biraz saçmaydı ama sonuçta ortada bir şey yok. Değil mi? Benim için tek bir şey var. O da seninle sözlü olman. Hem yakında nikah tarihimiz de belli olacak. Yani baban öyle söyledi.
Söylüyor evet, o öyle söylüyor da. Ya bence acele etmeyelim Ceyhun. Baksana mesela geçen olayda birbirimizi ne kadar tanımadığımızı gördük. Yani birazcık daha zaman.
Derya, benim için önemli olan tek bir şey var. O da ömrümü seninle geçirecek olmam.
Ceyhun ne yapıyorsun?
Yani aslında Fatma abla aklımdan çıksa...
Ne oluyor Derya? Ne oluyor? Ha? 2 dakika tuvalete gittik, ne oluyor?
Derya, abinin burada olduğunu niye söylemedin?
Söylemesi mi lazımdı? Hem senin bu saatte burada ne işin var?
Tanıştırayım, sözlüm. Konuşmaya gelmiştim. İçersen kahve.
İşte sözlüsünüz diye ben de sana sözle anlatıyorum. Ceyhun, odana.
İyi akşamlar Derya.
İyi akşamlar.
Ya sen ne yaptığını zannediyorsun? Ha? Neden adamı def etmiyorsun kapıdan? Neden içeri alıyorsun?
Ya ne yapayım ya? Kendi kendine emrivaki yaptı, daldı içeri. Ben gönderiyordum, tam da sen çıktın işte o yüzden.
Ha gönderiyordun ha? Öperek mi gönderiyordun? Nasıl gönderiyordun?
Öf, saçmalama, ne öpmesi ya? Kendi kendine gaza geldi işte.
Ya gaza gelir tabii herif. Sen kapıyı açarsan, içeri alırsan, karşısında böyle oturursan herhalde gaza gelir ya. Ne gelmeyecek?
Ferdi sen ne diyorsun ya? Ne yani, adamı içeri mi aldım? E sen böyle sinir yapacağına beni Ceyhun'dan nasıl kurtaracağını düşün bence, he?
Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Sana da, Ceyhun'a da, bütün tadımı kaçırdın. Ne yaparsan yap be.
Ya
Hadi ya, hadi.
Bu ne sinir oğlum, ne oldu?
Ya sinir minir değil ya. Bu başka bir şey yani. Oğlum herif odaya kadar geliyor.
Tamam lan. Hani Kandemir abi bastıydı öyle demiştin.
Ya o geldi gitti. Sonra işte... Sen ne yapıyorsun?
Sen öyle mesaj atınca bir gideyim Kandemir abiye bakayım dedim biz de basmasın diye.
Tamam. Abi al Yaren'i, gönder Derya'nın yanına. Gidelim yatalım, uyuyalım. Tezgah bitsin. Ben çok sıkıldım.
Sevilay'dan 800 bin isteyeceğiz. Bu iş bitecek. Babayı da kurtaracağız. Gel benimle gel. Kutlama var gel gel. Gel sen gel canını sıkmak yok öyle gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?